Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar 4 tane tespihim var. İkisi Galaxy 21, ikisi Y27'den oluşmaktadır. Şimdi bunları size tanıtacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Harika bir tespih, harika bir görsel olacak. Şimdi Galaxy'mizi alalım. Evet, bir de ışığımızı alacağız. Galaxy'mizi geçmeden önce şöyle ışık vuralım. Galaksimizi yakından olabildiğince incelemeye çalışalım şöyle. Neden galaksi? İçinde kabarcıklar olduğu için galaksi. Bu kabarcıklar size doğruyu söylemeye çalışıyorum. O yüzden her defasında tekrarlıyorum. İnsanlar bunlara sim diyor ama bunlar ısı patlağı arkadaşlar. Evet, ısı patlağı olduğu için doğruyu söyleyeyim size. Bunlar ısı patlağı. Şimdi tespihimizin diğer detaylarına bakalım. Şöyle tespihimiz kırık değil, kısa tok imame çalışılmış. Ondan sonra kalın delik çalışılmış. Fıçı kesim. Galaxy 21 pala malzemeden yapılmış tespihimizin ölçüsüne bakalım. 11'e 14 ölçülerinde harika bir tespih. Evet. Çok güzel. Şimdi bunu şöyle yukarıya bırakacağım. Diğerlerini de merak ediyorsunuzdur. Hemen onları da yanına dizeceğim tabii. Size gösterdikten sonra şu duruşa bakın, asalete bakın. Tabii sesine bakmadık arkadaşlar. Malzememizin sertliği iyi. Evet, ilk yapıldığında bu kadar da sert değildi. Bayağı yumuşak gibiydi. Şimdi sertleşmiş. Evet. Şimdi bir tane de düz ağzı yumurta var. Yine Galaxy'miz. Galaxy 21 pala malzemeden yapıldı. Şimdi bunun detaylarına bakalım. Şöyle kısa tok imame yapıldı. Şöyle kalın delik yapıldı. Düz ağzı yumurta yapıldı. 11'e 14 ölçülerinde güzel mi güzel iki tespih. Ben genelde işte tespihte lezzet almak isteyen arkadaşlara tavsiye ettiğim şu: fıçı kesim ve düz ağzı yumurta. Fıçı kesim neden düz ağzı yumurta hemen söyleyeyim. Bunların köşeleri geniş, birbirine çarptıkça çok güzel ses çıkartıyor ve kalın delik çalışıyoruz. Düz ağzı yumurtayı yapmamızın sebebi ise şu fıçıların bakın şöyle köşeleri var biraz.
Köşeleri olduğu için bu köşeleri bazen insanların elini rahatsız edebiliyor. Bazı hassas insanlar var. Onların elini rahatsız edebiliyor. Hassas derken parmak uçları daha hassas oluyor. Rahatsız edebiliyor. Onlara da düz ağzı yumurta öneriyoruz. Çekim lezzeti zirvede olan iki tesbih burada arkadaşlar. İki model harika. Bazı abiler de soruyor, siz başka model bilmez misiniz? Neden fıçı ve neden düz ağzı yumurta çok çalışıyorsunuz? Ben de <laughs> dedim ki abi siz isteyin, istediğiniz modeli yapıyoruz. Yani onda sıkıntı yok ama talepler bu yönde olduğu için, çünkü çok tutuldu. Gerçekten sevilesi modeller, çünkü elinizden bırakamıyorsunuz. Lezzeti bambaşka. Evet öyle. Lezzeti bambaşka arkadaşlar. O yüzden yapıyoruz. Yine sistemi devam ettirelim. Y27 idi. Bakın fıçı kesim. Yine bu da tahmin ettiğim gibi 11'e 14 ama Y27'nin yine bir malzemesini göstereyim ben size arkadaşlar. Bir dakika. Bakın bu malzeme bu renge gelecek arkadaşlar. Şu alttaki malzeme bunun rengine gelecek arkadaşlar. Gerçekten harika bir şey olacak. Değişime inanamayacaksınız. Bu tür ürünleri muhakkak edinmeniz lazım arkadaşlar. Ben bunu kenara bırakayım şimdi. Devam edelim. Şimdi bu tespihimizin özellikleri kısa ve tok imame. Kalın delik. Şöyle yaklaştırayım biraz. Fıçı kesim tabii ki. 11'e 14 biliyorum ama bir bakayım yine. Evet 14'müş. Uzunluğundan emin olamamıştım. 11'e 14 fıçı kesim bir tesbih. Bu tür ürünler için siparişiniz olursa arkadaşlar lütfen WhatsApp'a yazın. En hızlı dönüş yaptığımız mecramız WhatsApp mecrası. Oradan size daha hızlı dönüş yapabiliyoruz. Hafta içi sabah 10 akşam 5 arası arkadaşlar. Çekimi çok güzel. Malzemenin sertliği gerçekten güzel. Dikkate değer bir sertliği var. Evet, bırakalım hemen. Şimdi ikinci tespihimize geçebiliriz. İkinci tespihimiz neymiş arkadaşlar? Yine Y27'den aynı düz ağızlı yumurta kesim. Harika modeller.
Kırık imame çalışmışız bunu. Şöyle kalın delik çalışmışız. Düz ağız yumurta çalışmışız. Sese bak. Sesi çok iyi arkadaşlar. Malzemenin sesi çok iyi. Yemyeşil olacak bir tesbih. Evet, şöyle de elde duruşuna bir bakalım. Harika. Şöyle bırakalım. Evet, yine hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar bu tesbihlerin hepsinin aynısından isteyebilirsiniz. Birebir aynısından isteyebilirsiniz. Ya da farklı ölçüler isteyebilirsiniz. WhatsApp'a yazmanız yeterli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.